Tembel insanların 18 özelliği. 1. Uyandığı zaman hemen telefona odaklanır ve saatlerce yataktan çıkmaz. 2. Sürekli oturmak isterler. Bıraksalar tüm gününü oturarak geçirirler. 3. İşlerini sürekli yarın yaparım diyerek ertelerler. 4. Evleri ve odaları sürekli dağınık olur. 5. Sık sık şikayet eder ama çözüm üretmezler. 6. Hedef koymazlar ya da koyduklarını takip etmezler. 7. Sabahları geç kalkmayı alışkanlık haline getirirler. 8. Sorumluluk almaktan kaçınırlar. 9. Kendilerini geliştirecek işleri hep ertelerler. 10. Başkalarını suçlayarak tembelliklerini haklı göstermeye çalışırlar. 11. Motivasyonları çabuk biter, hemen vazgeçerler. 12. İşleri başkasına yaptırmak isterler. 13. Plan yapmak yerine anı kurtarmaya çalışırlar. 14. Boş vakitlerini hep gereksiz şeylerle doldururlar. 15. Uzun süre aynı yerde yatmak veya uzanmak isterler. 16. Düzenli spor ya da hareketten uzak dururlar. 17. Küçük işleri bile gözlerinde büyütürler. 18. Değişimden ve yenilikten korkarlar. Sizin çevrenizde böyle insanlar var mı? Bir daha karşına çıkmayabilirim. Takip edebilirsin.